Hızlı trenle ilgili çalışmalar nedeniyle İstanbul'un Anadolu'yla demiryolu bağlantısı kesiliyor. Haydarpaşa Garı'ndan son sefer bu akşam yapılacak. Can Ertuna şimdi N T V Tarih Dergisi'nden Burak Çetintaş'la Haydarpaşa'yı, hemen arkasındaki tarihi konuşacak.
Erhan Ertürk, iki sene boyunca kesileceği söylenmekte İstanbul'un Anadolu'yla demiryolu bağlantısı. Gerçi Gebze Banliyö hattı bir süre daha en azından işlerliğini sürdürecek. Haydarpaşa'ya banliyö trenleri bir süre daha gelecek ancak bu akşam yirmi üç otuzda son kez Fatih Ekspresi düdüğü çınlayacak Haydarpaşa Garı'nda ve iki sene boyunca, en azından iki sene boyunca ana hat trenleri bu tarihi gar binasına yanaşmayacaklar. En az iki sene diyoruz çünkü farklı yorumlar, farklı iddialar da var bu çerçevede, onu belirtelim. Daha sonra yüksek hızlı tren projesi tamamlandıktan sonra zaman içinde bu garın fonksiyonunu yitireceği, tasfiye edileceği de söyleniyor. Ancak kısa bir süre önce binanın restorasyonunda görev alan uzmanlarla, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden hocalarla konuştuk. Onlar en azından kendilerine söylenenin restorasyon projesinin garın iki sene sonra yeniden trenler için bir önemli kalkış ve varış noktası olarak tasarlanması, bu fonksiyonunun korunması çerçevesinde olduğunu söylediler. Bir başka proje daha var. Belki kamuoyundaki kafa karışıklığının bir sebebi de bu. Haydarpaşa bir gar binasının çevresinde bulunan yaklaşık bir milyon metrekarelik alanda iskana açılıyor. Buraya da yeni binalar yapılacak. Alışveriş merkezi ve eğlence e, fonksiyonu taşıyan çeşitli binalar yapılacak. Bu konuda da imarda yapılan düzenlemelerle beraber yapılacak yeni binaların kat sayısının Haydarpaşa'yı gölgelemeyecek seviyede tutulması yönünde bir karar var. İşte bu iki çakışan proje çerçevesinde Haydarpaşa Gar binası yeniden gündemde. Önemli bir bina, simgesel bir bina hem Turkiye için hem İstanbul için. Burak Çetintaş, N T V Tarih Dergisi yayın yönetmeni efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Hoş Haydarpaşa bize ne ifade ediyor kentliler olarak? Ee, gerek treni kullanalım kullanmayalım, İstanbul için ne ifade etmekte?
Ee, İstanbul'un önemli mimari simgelerinden bir tanesi. Aynı zamanda e, Osmanlı döneminde e, endüstriyelleşmenin, yani sanayi devriminin de simgelerinden bir tanesi. bin sekiz yüz yetmiş ikide ilk tren hattının e, İstanbul'da Sirkeci'de, Avrupa yakasında ve Anadolu yakasında da e, Haydarpaşa'dan hareketle e, bütün Osmanlı coğrafyasını dolaştığını e, hesaba katarsak bu iki noktanın çok önemli e, iki merkez olduğunu e, kabul etmemiz lazım. E, buradan başlayan hat Bağdat'a kadar gidiyordu. E, Berlin'den, daha doğrusu Osmanlı ve Alman yakınlaşmasından söz etmek lazım burada. Berlin'den e, kalkan trenin Sirkeci'ye, Sirkeci'den aktarma yaptıktan, deniz aktarması yaptıktan sonra da e, Haydarpaşa'dan hareketle Bağdat'a kadar yolcuların e, sevki söz konusuydu. E, bir taraftan bu önemi var. Bir taraftan bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz sekiz yılları arasında yapılıyor bina. Osmanlı-Alman yakınlaşması ve Birinci Dünya Savaşı öncesindeki e, bu politik dayanışmanın da simgesi.
Cumhuriyet döneminde de önemli bir e, misyonu var, fonksiyonu var. Hatta iç göç deyince Türkiye'de bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren nedense Haydarpaşa ile özdeşleşmiş iç göç manzaraları da var, değil mi?
Tabii. Çünkü çoğunlukla o dönemde karayolu işlevsel olmadığı için e, insanlar demiryolunu hem hesaplı olması hem daha çok kullanılması açısından demiryolunu tercih ediyordu. Ve İstanbul'a geldiklerinde, büyük şehire geldiklerinde ekmek kapısı olarak gördükleri, taşı toprağı altın İstanbul dedikleri İstanbul'a geldiklerinde gördükleri ilk manzara bu anıtsal bina ve bu binadan da çıktıklarında e, deniz yoluyla ulaşımı sağlayacaklar. Bütün o muhteşem İstanbul silüetiyle karşılaşıyorlardı. Dolayısıyla hem şehir kültürü açısından hem endüstriyelleşme açısından, e, sanayi devrimi açısından, Osmanlı İmparatorluğu'ndaki sanayileşme açısından çok önemli bir bina olduğunu kabul etmek lazım.
Dünyadaki diğer e, büyük modern metropollere baktığımızda hepsinde tarihi gar binalarının bulunduğunu görürüz. Kentlerin kültüründe, kentler, kentlerin kimliğinde bu tarihi gar binaları nasıl bir rol oynamaktadır? Ee, kıyaslamalı, karşılaştırmalı baktığımızda Haydarpaşa bir gar olarak ihtiyacımız sürmekte midir?
E, şöyle söyleyelim, e, böyle büyük bir e, şehrin ve kültür zenginliği olan bir şehrin e, bu tip yapıları ka- kaybetmemesi lazım. Avrupa'ya baktığımız zaman e, Almanya'da, Fransa'da, e, İngiltere'de, Londra'da, Paris'te bu önemli şehirlerde tarihi gar binalarının, evet, hızlı trenlerin hatlarının getirilmesi söz konusu fakat e, fonksiyonlarını devam ettirdiklerini ve gar olarak kullandıklarını görüyoruz. E, herhangi bir şekilde konuk evi, otel, bu şekilde e, uygulamalara rastlamıyoruz yurt dışında. E, İstanbul gibi büyük bir şehrin de bu simgesel iki binayı, yani Sirkeci'yi, Haydarpaşa'yı ve buna benzer binaları e, fonksiyonunu kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle düşünenlerin çoğunlukta olduğunu tahmin ediyorum.
Sayın Çetintaş, çok teşekkür ederiz bu kısa bilgilendirici notlardan ötürü. Haydarpaşa Garı'nda ana hat trenlerinin son düdüğü bu akşam yirmi üç otuzda çınlayacak ve iki sene boyunca bir daha Anadolu'dan buraya trenle yolcu taşımacılığı yapılmayacak.